4x4 modunu açtın Emre.
Acı yok. Acı yok. Ha bak burada kaplumbağa var.
Aa, kaplumbağa, evet.
Gel. Zıplama. Nasıl burası, iyi mi?
Güzel gözüküyor.
Arabanın yönünü bu tarafa doğru çevireyim. Şurada durabiliriz sanki.
Evet.
Hadi hazırlıklara başlayalım.
Evet, hadi.
Hadi Barney, atla.
Hadi koş.
Çamurlara girme. Ben tenteyi açıyorum.
Tamam canım.
Sen de sandalyeleri çıkartır mısın canım? Odunumuz var ama biraz gece için odun toplasak iyi olur. Hava kararmadan.
Toplayalım.
Sonra çünkü göremiyoruz karanlıkta. Çok güzel manzaramız var.
Evet. Bu görüntüyü çok seviyorum. Hazırız artık, oturduk.
Bence hava kararmadan odun stoğu yapıp sobayı da kurmamız lazım. Çünkü bulamayız odun. Bir de soğuyacak gibi görünüyor. O yüzden hazırlıksız yakalanmayalım.
Doğru, evet, onu da yapalım. Barney'nin getirdiği odunlar var ama yeterli olmaz. Saçımda papatya kalmış.
Aa, ben takmıştım.
<laughs> O zaman onunla beraber bana papatya da toplarsın artık.
Bulabilirsem. Bahane alabildiğince çayır. İstediğin gibi gez.
Evet, özgür.
Hatta bizi biraz rahat bırak. Birkaç saat gelmesen de olur.
Şu an halinden çok memnun. Geleceğini sanmıyorum.
Eşek seni. Eşek seni. Dur. Gel odun toplamaya gidelim seninle. Barney. Gel. Gel. Ha bak burada kaplumbağa var.
Aa, kaplumbağa evet.
Dinleniyor herhalde.
Bayağı da büyük.
Evet neyse Barney görmeden uzaklaşalım, rahatsız olmasın. Aa burada bir kırılmış ağaç parçası var. Bu çok ıslak da değil muhtemelen. Evet. Bu işimizi görür. Bunu alalım. Dikenler sarmış etrafına. Bunu alalım. Şurada da bir parça var. Onu da alsak bence bayağı işimizi görür. Hadi Barney. Bunları keseriz. Bunlar bayağı yeter bize. Gel Barney.
4x4 modunu açtın Emre.
Acı yok. Acı yok.
Barney'nin tasması işe yaradı. Barney'nin kendisi pek işe yaramasa da.
Alınır, öyle söyleme.
Barney mi alınacak? Hiç alınacak sıfat var mı onda? Acıktın mı Barney? Mama? Daha saatin gelmemiş.
<laughs> Biraz daha bekleyecek.
Ama belki bir ödül hak etmiş olabilir. Barney'e ödül vermek için soyunuyorum. Sanat için soyunmak gibi bir şey bu.
Sana da bu yakışır Emre'cim.
Ödülü hak ettin mi? Ödülü hak ettin mi? Barney kadar hiçbir şey yapmadan ödülü hak eden
Yani yine bizimle ormana falan geldi.
bir köpek. Maceraya atılmak, evet.
Evet.
Gel. Zıplama. Bir tane yeter. Bu uzunluk sığar herhalde sobaya. Ama böyle sen beni taciz edersen gece üşürüz soğuktan. He? Sonra vik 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 başlarsın.
Olmadı kalenin ısıtmasını açacağız canım. Ama <laughs> dışarıda oturamayız.
İçeride oturacağız. Kampa geldik ama dışarı çıkamıyoruz. Kendi odununu kesen iki defa ısınırmış. Ben şu anda gayet iyiyim yani. Sobayı yakmadan da bu bize bütün gece yeter.
Tam bir oduncusun.
Sobayı da çıkarayım.
Bu gece yağmur yağar mı?
Sanmıyorum canım.
Yarın gösteriyor.
Evet.
Ama yine de biraz içeride dursun bu. Yemek saati Barney Bey. Al bakalım. Yavaş ye. Yavaş. Mümkün mü Barney'nin yavaş yemek yemesi? Ağaçların arkasından ay yükselmeye başladı.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Oh, çok iyi.
Çok güzel olmuş. Bu kadar beklemiyordum. Wow. Sana başka yemek veririz Barney.
Şu ekmekleri sobanın üzerine koyunca çok iyi oluyor. Koysana bir iki tane.
Isınır evet.
İçim ısındı.
Ay çok iyi geldi.
Yakala.
Yakala. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Nasıl?
Çok güzel olmuş. Etle çok lezzetli olmuş.
Merhaba. Merhaba.
Kime merhaba? Kim var orada?
Çok yağmur yağıyor. Çıkabileceğiz mi acaba buradan? İnşallah batmayız.